Düşmanlardan Şahinlerin Yavuz'u var. Onun oğluymuş. Adı Murat.
Kahpenin babasını babam öldürmedi ki.
Bugün yarın düşüreceğiz.
Yerini yurdunu öğrenin tamamdır. Ben çıkana kadar da bir şey yapılmayacak.
Sakin ol asker ağa.
Seni everelim artık kuzum ya.
Ne evlenmesi? Onun babasının kanı yerde duruyor da.
Ya sabah sabah nerelere gittiniz? Siz böyle şeyler düşünmeyin. O taraf...
Nasıl alışabildin mi?
Vallahi yeni yeni alışıyoruz işte.
Ne yaptın?
Yavaş yavaş oturtuyorum sistemi. Asıl sen gelince güzelleşecek her şey. Öyle bir plan yapıyorum ki hem intikamımızı alacağım hem de hapis olmayacağım. Ama bu maç uzayacak belli ki. Ben dışarıda kalıp bu maçı sonuna kadar yönetmem lazım.
Yavşaklar çalkal. Ama ben ne yapacağımı biliyorum kardeş.
Baktın olmuyor, tespit et yerlerini bitirek bu işi. Artık sıkıntı olmaya başladı ha. Yeter ki emniyetlik olmayak.
Kardeşimsin, bana biraz müsaade et.
İyi nasıl diyorsan. Zaten bu iki aile de yıllardır savaştan çok çekti.
Doğru söylüyorsun Onur. Geçmişte iki ay...
Eh be Eser. Ben size demedim mi? Onur abiniz.
Bu zat benim de babamın canını aldı. Yandaki ikisi rahmetli oldu. Murat sağymış.
Bekleyelim bakalım. Allah büyüktür.
Vallahi Azrail'den
O babasının kanı için barış yaptı.
Abiler barışıyorsa sen de barışacaksın Eser.
Bu iş benim için de bitmemişti. Ama bunlar bizim için hatırı sayılır kıymetli bir hocayı getirdiler.
Dur Rasim dur.
Lan koyayım seni. Hadi lan.
Al şunu al.
Canlar, bu işe bir çözüm bulalım. Herkes hepten birbirine düştü bunca düşmana rağmen.
Ben üstüme düşen ne varsa yapmaya...
Onların bedeli olarak Malik amcayla görüştük. Hepinizin hissesini...
Nasıl olacak o?
Ölümle başlayan bu kavgayı düğünle bitirek.
Getiren memurlara derdimizi anlatmaya çalıştık ama tutup bizi de getirdiler. Evdeydik, silah seslerini duyduk, koştuk. Ayırmaya çalıştık.
Ya ne yapak baba? Sen söyle onu yapak. Yemin ediyorum boynum kıldan ince ha.
Gidin kardeş mahallede. Taşının. Bana göre en doğrusu bu.
Siz ne yaptınız?
Ne yapalım bacım, arıyoruz hala. Keşke önce biz bulsak. Samiler bulsa öldürecekler kızı. Şey kendi bildiğiniz gibi anlıyorsunuz. Racon neyse onu uygulayacağız. Herkes de bunu uyacak. İyi etmiş, diline sağlık. Başım kuracaklardı.
Gelip rahmetlilerin mezarı başına dua etmek istedim ama görüyorsun kardeş işte. Yüzümüz yok.
Baba, ben senin gibi bir dostum olduğu için Allah'a şükrediyorum zaten. Canına.
Başının bir günah olmadığını biliyorum. Kısmet işte. Kimine kardeş denk geliyor, kimine kalleş.
Onların kardeşliklerini sikeyim ben. Baksana bizi ne hale düşürdüler.
Lan! Bana sıkın! Ne oldu oğlum? Ne oldusun var Onur? Ne oldusun var kardeş? Evimi yaktılar lan evimi. Lan kayınbabamı öldürdüler lan! Lan Sami!
Ne oldu lan? İbine. Dondun kaldın. Yerini söyle lan kahpe. Niye öldürmediniz lan beni?
Hatırını kıramayacağım insanlara söz verdim. Bacım olunca biliyorum.
Vay be Cemal Efendi. Demek aileyi önemsiyorsun ha? Sultana silah patlayacağını bilseydim o merminin önüne ilk ben atlardım.
Köyümü de onlara teslim etmedim kardeşim.
Büyük olan Allah abi. Neticede onlarınki de bir can.
Eyvallah. Öyle. Suriye'de savaştan sonra
İnanan denizde bile yürürmüş be abi. Ben bu
inandığın yolda yandayız bra.
Anamla bacımın intikamını aldığım için huzurluyum. Faysal Aziz, seni öldürmeden ölmeyeceğim lan.
Yapma!